Nesi var doktor bey?
Yenge?
Bir zehirlenme vakası.
Ne? Zehirlenme mi?
Nasıl olur?
Gıda zehirlenmesi mi yani?
Hayır. Kullandığı bir ilaçtan dolayı gibi görünüyor.
İlaçtan mı?
Evet. Zamanında hastaneye getirmekle çok iyi etmişsiniz.
Ama nasıl? Annem kullandığı ilaçlara çok dikkat eder.
Belki aldığı bir ilacı unutup bir veya birkaç kez daha almış olabilir.
Sanmam. Annem çok dikkat eder.
Peki bugünlerde yeni bir ilaca başladı mı?
Yo, hayır.
Kenan tansiyon ilaçlarını değiştirdi ya, o yüzden olabilir mi?
Olabilir. Yeni bir ilaç, kullandığı diğer ilaç...
Peki hala niye kendine gelmedi?
Yorgun düşmüş. Şimdilik uyutuyoruz. Ama merak etmeyin, durumu çok iyi. Bir süre gözlem altında tutacağız. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Yakın zamanda birkaç kere daha fenalaşmış annem. İpek söyledi. Kadıncağız toparlanamadı demek ki. Ve ilaçları da yanlış alınca. Hepimizin çok dikkatli olması gerekiyor Kenan. Yaşlılık zor. Kenan, tekrar çok geçmiş olsun. Ben eve gideyim. Tuğçe yalnız kaldı. Aklım onda.
Tamam.
Anneciğim, rahat mısın böyle?
Tamam kızım, sağ ol. İyiyim.
Anne? Anne ne oldu sana? İyi misin?
İyiyim oğlum, çok şükür. Biraz halsiz gibiyim ama.
Evdekiler hastanede olduğunu söyleyince nasıl geleceğimi bilemedim.
Endişelenecek bir şey yok, telaşlanma.
Çok korkuttun bizi sultanım. Abi, annemin nesi var? Ne olmuş böyle birdenbire?
Madem annemi bu kadar merak ediyorsun, bu saate kadar neredeydin Selim?
Haber alır almaz geldim İpek.
Gecenin bu saatinde. Neredeydin bütün gün?
Şş, annem duyacak.
İpek, söylenip duracağına keşke haber verseydin.
Kusura bakma da o telaşla aklından çıkıvermişsin.
İpek, Selim, ne yapıyorsunuz siz? Kendinize gelin.
Abi ne zaman çıkacakmış?
Yarın sabah.